Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte en son dizimizde hatırladığımız sahnenin ardından ise şu an ise Rüya'nın hastaneye kaldırılacağını tahmin ediyoruz. Bunda geçtiğimizde ise iki tane bir yöntem var. Birinci hastaneye kaldırılır ya da ikincisi Ozangil'in evinde kalır. Ama bence çoğunluk olarak Ozan'ın evinde kalacağını tahminlerim arasında yer almakta. Peki niye de soracak olursanız sonuçta Rüya'nın amacı bildiğiniz üzere Ozan ve Esra'yı ayrı tutmak. Bunun için de bu yolu kullanacağını düşünüyorum. Kısaca baktığımızda ise Rüya Ozan'ın evinde bir hafta maksimum kalabilir. Çünkü biliyorsunuz bir dizide her zaman olduğu gibi bir dizide abartılmayı çok seviyor. Konu mesela ne kadar fazla abartılır, ne kadar fazla izleyici bunaltmak için elinden gelen yapılsa da bunu yaparlar. Bu çoğunluk dizilerimizde, aşk dizilerimizde yaşanır. Tabi umarız ki biz yanılırız. Bakalım senaristimiz nasıl bir yorum yazacak, nasıl bir bölüm içerisinde bize sokacak, hep birlikte göreceğiz. Ama Rüya'nın diziye katılmasından nefret edenler, sıkılanlar varsa lütfen videoyu beğenerek bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirler. Videoyu beğendiğinizde ise sayımızı görelim ve sayımızı senaristlere duyurmuş olalım. Güzel bir şekilde yorum atarsanız videoyu beğenirsiniz. Onu da geçtiğimizde ise trendlere çıkma olasılığımız artar ve sesimizi senaristlere duyurmuş.